Favori dersin ne? Favori dersim resim.
What is your favorite class?
My favorite class is art.
Favori derslerin neler? Favori derslerim tarih ve sosyal bilgiler.
What are your favorite classes?
My favorite classes are history and social studies.
Matematiği severim ve problem çözmede iyiyim.
I like math, and I'm good at solving problems.
Nerede okuyorsun? Hangi okula gidiyorsun? Okulunun adı ne?
Where do you study? Which school do you go to? What is your school's name?
Sigma Ortaokulu'na gidiyorum. Sigma Ortaokulu'nda okuyorum. Benim okulum Sigma Ortaokulu.
I go to Sigma Secondary School. I study at Sigma Secondary School. My school is Sigma Secondary School.
Kaça gidiyorsun? Hangi sınıftasın?
What grade are you in? Which grade are you in?
5. sınıftayım. 5C sınıfındayım. Benim sınıfım 5C.
I'm in fifth grade. I'm in class 5C. My class is 5C.
Bu yıl hangi dersleriniz var? Bu yıl fen bilimleri, coğrafya, yabancı dilimiz var.
Which subjects do you have this year?
We have science, geography, foreign language this year.
Hangi dersi seversin? Beden eğitimi dersini severim. Sporda iyiyim.
Which subject do you like?
I like physical education. I'm good at sports.
Kevin fen bilimleri dersini sever ama müzik dersini sevmez.
Kevin likes science, but he doesn't like music.
O hangi dersi sever? Onun en sevdiği ders fen bilimleri.
Which subject does he like? His favorite subject is science.
Maya'nın en sevdiği gün cuma çünkü resim dersi var ve o resim yapmayı çok seviyor.
Maya's favorite day is Friday because she has art class and she loves drawing.
Pazartesi günü beden eğitimi, fen bilimleri ve resim derslerim var.
I have physical education, science, and art on Monday.
Salı günü ilk dersim sosyal bilimler.
My first class is social studies on Tuesday.
Çarşamba son dersim matematik.
My last class is maths on Wednesday.
Salı ve Perşembe İngilizce derslerim var.
I have English classes on Tuesday and Thursday.
Kaç dil konuşabiliyorsun? 3 dil konuşabiliyorum. İngilizce, Almanca, Türkçe.
How many languages can you speak?
I can speak three languages, English, German, Turkish.
Tom kaç dil konuşuyor? 2 dil konuşuyor, İngilizce ve İspanyolca.
How many languages does Tom speak? He speaks two languages, English and Spanish.
Cuma günü hangi derslerin var?
What classes do you have on Friday?
Kodlama ve 2 saat üst üste coğrafya dersim var.
I have coding and double geography.
Peki ya matematik? O ne zaman?
What about maths? When is it?
Çarşamba günü.
It's on Wednesday.
Bugün tarih ödevin var mı? Evet var.
Have you got history homework today?
Yes, I have.
Bilişim teknolojileri öğretmenin kim? Onun adı Bay Max.
Who is your ID teacher?
His name is Mr. Max.
Müzeye nasıl gidebilirim? Düz devam et.
How can I get to the museum? Go along.
Müze buradan ne kadar uzakta? Oraya bir dakikada yürüyerek gidebilirsin. Düz devam et.
How far is the museum from here? You can walk there in 1 minute. Go straight ahead.
Buralarda bir banka var mı? İlk önce sağa dön, sonra sola dön.
Is there a bank near here? First, turn right, then turn left.
Neredesin? Solundayım.
Where are you? I'm on your left.
Fırın ve müzenin arasında ne var? Oyuncakçı var.
What is between the bakery and the museum? There is a toy shop.
En yakın kütüphane nerede? Tam karşıda.
Where is the nearest library? It's right across.
Okul nerede? Biz Sigma sokaktayız şu an. Okul Alfa sokakta. Şimdi ikinci köşeden sola dön. Okul parkın arkasında.
Where is the school?
We are on Sigma Street right now. The school is on Alpha Street. Now turn left at the second corner. The school is behind the park.
Sem sokağında bir tren istasyonu var mı? Evet var, tam karşıda.
Is there a train station on Sam Street?
Yes, there is. It's right across.
Kafe yolun karşısında o, kitapçının yanında.
The cafe is across the street. It's next to the bookshop.
Eczaneye nasıl gidebiliriz? Bu taraftan, eczane sokağın ortasında. Eczanenin önünde otobüs durağı var.
How can we get to the pharmacy?
This way. The pharmacy is in the middle of the street. There is a bus stop in front of the pharmacy.
We can buy meat products at the butcher's. We can buy flowers at the florist's. We can borrow books at the library.